Olabilecek tüm durumlardan istenmeyen durumları çıkararak istenen bulunabilir. altı kişiden bahsediliyor. Bütün durumlar altı kişinin yan yana sıralanması altı faktöriyel kadar olacaktır. Buradan bizden istenmeyen durumları çıkartarak istenen durum bulunabilir. Başbakan ile ana muhalefet liderinin yan yana geldiği durumlara bakalım. Şimdi altı kişi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu ikisi başbakan ve ana muhalefet lideri olsun. Bunlar A'ya B veya B'ye A şeklinde sıralanabilirler. Bunları beraber kabul edecek olursak bir, iki, üç, dört, beş kişi gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla bunlar kendi içerisinde beş faktöriyel kadar farklı şekilde bulunabilir. Yer değiştirdikleri zaman da iki faktöriyel kadar farklı şekilde yer değiştirebilirler. Yani iki. Buradan yedi yüz yirmi eksi beş faktöriyel yüz yirmi yapar. iki de çarparsak iki yüz kırk bulunur. Bu istenmeyen durumlardır. Bütün durumlardan çıkardığında yan yana gelmediği durumlar toplam dört yüz seksen farklı durumdur.